Manzaralarından birindeyiz şu an arkadaşlar. Akyaka ve Gökova Körfezi, şu ileride Akyaka var. Hemen Gökova Körfezi'ni görüyoruz. Vadiyi görüyoruz ve meşhur Marmaris'e giden Aşıklar yolu. Aşıklar yolu. Marmaris'e giden çekmek yoludur. Türkiye'nin en güzel manzaralarından biri hiç şüphesiz burası. Gerçekten doğasıyla manzarası çok güzel. Zaten seyir terası burası. İnsanlar gördüğünüz gibi resim çekmeye gelmiş. Burası cennetin bir köşe adeta. Biraz hava bulanık gibi, yüksek ısıdan olabilir. Muhtemelen körfez üzerinden gelen bir sis var. Sis gibi görünür ama aslında nem. Çok güzel bir manzara, çok güzel bir seyir terası. Arkadaşlar Marmaris Aşıklar yolundayız. Marmaris'e yolu düşüp de bu yolda resim çekmeyen yoktur herhalde. Eğer resim çekmiyorsa bilin ki gezmesini, eğlenmesini bilmiyordur. Tarihi yerleri bilmiyordur. Koca koca okaliptüs ağaçları. Tabii ki ağaç olan her yerde bizim millet ismini yazmadan duramaz. Bakın bütün ağaçlarda illa kendi isimlerini veya bir şeyleri yazacaklar. Her ağaçta bir sürü tuhaf tuhaf isimler var. Yani bir rahat bıraksalar daha güzel olacak ama demek ki böyle zevk alıyorlar. Kalp içinde isimler, isimlerin baş harfleri. Ama gerçek olan bir şey var ki Aşıklar yolu gerçekten çok güzel. Gezilip görülmesi gereken bir yer. Evet arkadaşlar, meşhur Marmaris Aşıklar yolundayız. Devasa okaliptüs ağaçlarıyla sağlı sollu çevrilmiş. Marmaris'e tatile gelenlerin resim çekmeden gitmediği devasa okaliptüs ağaçları sağlı sollu meşhur Aşıklar yolu. Çok güzel, çok uzun bir yol. Tabii ki ağaçlara isimler falan yazılmış. Her bölüm dikeni var. Arkadaşlar şu anda Aşıklar yolundan devam ediyoruz ve hiç şüphesiz Türkiye'nin en güzel kavşağına geldik. Çünkü ne tarafa gitseniz çok güzel tatil beldeleri var. Bakın Gökova tabelası, Köyceğiz, Antalya, Ula, Muğla, İzmir. Yani Bağcılar, Güngören, Esenler, Cehennem üçgenini düşünün. Bir de burayı düşünün. Gerçekten şuna bakın arkadaşlar. Köyceğiz, Dalaman, Fethiye, Antalya. Yani hangi yöne gitseniz cennet.
Herhalde Türkiye'nin en güzel kavşağı burası. Kesinlikle bence bundan daha güzel bir kavşak olamaz. Bakın ileride göreceğimiz yerler ne? Köyceğiz, Dalaman, Antalya. Düşünün, burada yaşamak var. Bağcılar, Esenler, Zeytinburnu, öyle yerlerde de yaşamak var. Yani yazık ediyoruz kendimize İstanbul'da ama olsun, cennet gibi yerler. Gelmişken görülmesi gereken, korunması gereken yerler. Manzaranın güzelliğine doyum olmuyor cidden. Böyle olmalı, denizler sıfır olmalı. Şu an Dalaman'dayız. Dalyan'dayız, pardon. Dalyan. Çok güzel, manzaramız harika. Doğa gelen ve bence daha güzeli yok. Çek etrafı, arka tarafı da göster. 160 derece bak. Bir fotoğraf çekiyorum lan. Evet arkadaşlar, beyaz her gölün bir dikeni var. Bizim en dikenimiz. Bakın ileride videolarda çıkmış. Tamam, tamam, bekle. Görüşmek dileğiyle. Cennetten bir yerdeyiz ve Dalaman'dayız. I love you Dalaman. Plajı gerçekten çok güzel. Denizi, kumsalı, Dalaman bir harika gerçekten. Uçsuz bucaksız bir sahile sahip. Denizde sallanmak isteyenler için salıncaklar mevcut. Ve dalgaların sesi. Salıncaklar eşliğinde beyaz köpükleriyle Dalaman plajı. Çok güzel, uçsuz bucaksız bir sahil Dalaman.
I love you Dalaman. Evet arkadaşlar, şu an meşhur Dalaman Nehri'ndeyiz. Denizle buluştuğu yer. Şişe burunlu Nil kaplumbağaları bir tek burada. Üreme yeri burası. İleride şu gördüğümüz beyaz evlerin hemen aşağısında büyük bir otel var. O otelin önünde bir tane gölet var ve o gölette çok yaşıyorlar. Şişe burunlu Nil kaplumbağası dünyada herhalde bir tek burada üreme yeri. Çünkü nesilleri tükenmek üzere, Mısır'da kalmamış. Bir tek burada üreme yerleri mevcut.
Gelene kadar araba yoktu.
Gerçekten çok güzel bir yer. Türkiye'nin en nadide yerlerinden biri. Zaten şurada İtalyan evlerine benzer bir site var. Devre mülk olarak yapılmış. Ama dediğim gibi çok güzel bir şey değil. Yani pek oradakiler memnun değil. Burası çok endemik türler için nadir bir yer. Güzel bir yer. O yüzden gezilip görülmesi gereken bir yer. Dalaman Çayı birçok türü barındırıyor ve çok nadir bir yer. Çok nadir bir çay. Dediğim gibi şu taraf hemen denize birleştiği yer. Hemen denizle kesiştiği yer orası. Burası da gördüğünüz gibi doğdu, dağlardan doğduğu yer. Arkadaşlar, güneşin batışı ve Dalaman Nehri'nin denizle buluştuğu yer. Gerçekten manzara olarak çok güzel bir yer. Güneşin batışı ve Dalaman Nehri'nin Akdeniz'le buluşması. Hemen şöyle Dalaman çayını gösteriyoruz. Buranın en önemli özelliği şişe burunlu Nil kaplumbağalarının dünyadaki tek üreme yeri olması. Şu sazlıkların içinde yuvaları var. Dünyada bir tek burada üreme yeri. Çok güzel bir doğa olayı. Ağacın öz suyu, yani kehribar da diyebiliriz. Gerçekten çok çok güzel de kokuyor. Baya bir bereketli ağaç. Ağacın öz suyu çok bariz bir şekilde akmış. Şahane bir şey. Gerçekten güzel bir doğa olayı.
Dalyan'dan sevgilerle. Evet, şu anda karate karataların üreme yerindeyiz ve kocaman bir karate karata, ismi Ladin'miş arkadaşlar. 40 yaşındaymış ve dişiymiş. 46 kilo 250 gram ağırlığındaymış. Yani 46 kiloluk bir kaplumbağamız. Şurada da başka bir kaplumbağa var. Bunlar tabi yaralı halde gelmişler. Şurada dünya ünlü İztuzu plajındayız. Karate karataların doğal yuvalama alanı ve uçsuz bucaksız İztuzu plajı gerçekten çok güzel bir yer. Hemen arkada Dalyan Nehri'nin oluşturduğu gölet var. Ve göz alabildiğince bir kumsal bir sahil. Burası Milli Park sit alanı, karate karataların yuvalama alanı. O yüzden yerleşim yasak. Denizi çok güzel. Yapılaşma olmadığı için tertemiz bir deniz. Bugün biraz dalgalı, normalde sakin deniz. Ve yukarıda gördüğümüz radar tepesi buranın özelliklerinden biri. Şunlar arkadaşlar, şu yerler karate karataların yuvalama alanı. Zaten burada bir pano gibi bir şey koymuşlar. Yılın belirli aylarda plaja giriş çıkışlar yasak. Karate karataların doğal yuvalama alanı.
Aa,
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an Dalyan'ın meşhur Dalyan Nehri gölet üzerindeyiz. Manzara gerçekten çok güzel. Bazı etrafta tuhaf sesler geliyor ama.
birader.
Evet arkadaşlar, Dalyan.